Herkese bir kez daha merhaba arkadaşlar. E T S ikideyiz. bir nokta otuz sekizde otobüs, terminal ve yolcu moduyla karşınızdayım bugün. E, mod e, orijinal haritada e, şu an için çalışıyor ve ücretli bir mod. Sizler de açıklamaya koyacağım linkten Deadbit'in e, linkinden alabilirsiniz arkadaşlar. Ücretli bir şekilde. E, sadece terminal modunu almak isteyenler yirmi lira bir ücreti var. Ama dört yüz üç otobüs modunu alanlar da yine e, bu otobüs terminal moduna ücretsiz şekilde sahip olabiliyorlar. Bunu da söyleyelim arkadaşlar. E, hemen çıkacağız şu anda. Bakın şu anda burası gar. Hatta şöyle bakalım bir gara. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar yolcular da burada. Yolcu modu nasıl alınıyor otobüslere, onun hakkında da yine Deadbit'in kanalından, YouTube'dan bakabilirsiniz arkadaşlar. Orada gerekli bilgiler verilmiş halde. Ben bugün boş gideceğim. Maksat e, terminalleri göstermek. Haritayı bir açalım. Bu kez Türkiye'de değiliz arkadaşlar. bir nokta otuz yedide Edirne, e, sanırsam İstanbul yapmıştık. Bu kez Varna'dayım ve Varna'da bakın şurada yazıyor Bus Terminal. Varna'dan e, gideceğiz Burgaz'a. Yine Türkiye'ye yakın bir yer. E, hemen şöyle göstereyim ben. Bakın Tekirdağ, Bus Terminal, İstanbul, Bus Terminal, Edirne. Bütün haritalarda arkadaşlar, bütün şehirlerde mesela Kösice, bakın hemen burada Bus Terminal var. E, kırmızı e, yazanlar otogar e, halde. Bir de maviler var. Maviler de otobüs durağı. Bakın bir tane görüyor. İşte bak şu an burada gördüm. Bus stop yazıyor. Bunlar da otobüs durağı. Buradan da yine yolcu alabiliyorsunuz arkadaşlar. E, bütün şehirlerde mevcut şu anda bakın. Başka bir yere bakalım. Mesela diyelim. Şuraya gidelim, Pori'ye. Bakın bus stop ve bus terminal. Yani orijinal E T S ikinin haritasında şu anda şimdi arkadaşlar çalışıyor. Haberiniz olsun. Açıklamada da alabileceğiniz linki açıklamaya koyacağım. Oradan isteyenler alabilir arkadaşlar. Evet, hemen bir çıkalım yola. Kısa bir sefer yapalım. Cam açık herhalde. Kapıyı açtık mı? Açtık ya şu anda bakın.
Ha, bu arada aracımız e, Mercedes-Benz Travego son çıkan on yedi, on beş on yedi S R. Yine oyuncuyuz biz ve diğer arkadaşların emeklerine sağlık. Bir kez daha söyleyelim bunu da. Daha önce Türkiye'de oynamıştım. E, bu kez de böyle bir Burgaz, Varna Burgaz arası gidelim. Haydi bakalım. Aracı bugün böyle koyu kırmızı yaptım. Ya da bordo artık diyelim. Karıştı tuşlar abi. Evet, camları kapattık. Bismillah diyelim. Ve gardan ufaktan çıkalım. Camı açtım bile biraz ses gelsin diye. Haydi bakalım, otobüs kalkıyor. Ee, mesela bu, gideceğimiz yerde otobüs terminalinde yine ee, yapay zekanın otobüsleri bulunuyor. Hatta oraya giriş yapıyorlar. Onu gördüm. Haberiniz olsun. Biz ufaktan artık çıkalım. Yola. Kapılar yine açılmış abi.
Sağa dönün. Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Normalde Detbit'in yine aracı var. dört yüz üç modu. Onda e, Type B dorsesini aldığınızda yolcuyu arkadaşlar alabiliyorsunuz. Ama diğer araçlarda oluyor mu olmuyor mu tam bilmiyorum.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Mesela şu an bunda var mı yok, var mı yok mu tam bilmiyorum ama Detbit'in kanalından gerekli bilgiye sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da hani söyleyelim. Diğer otobüslerde çalışıp çalışmadığına dair tam bir bilgim yok benim. seksen kilometre kısa bir mesafe.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
O yüzden çok da yine hızlı gitmeyeceğiz.
Sola dönün.
Çok ses çıkıyor abi. Bir dakika. Bugün otobüsü bir skinli yapmadım. Böyle parlak, artık bordo mu diyeyim, koyu kırmızı mı diyeyim, böyle bir renk yaptım bakın.
Hatta geçenlerde on beşe almıştım. Bugün on yediye aldım. Mesela bu yol bakın güzel bir yol. Hafif böyle rampa. E tabi isteriz ki diğer haritalarda da çalışsın ama yani şu an için böyle bir proje yok. Bas terminal modu. Şu anda sadece orijinal map'ler e, çalışıyor.
Soldan devam edin.
Bugün kamerayı biraz e, açmak istemedim arkadaşlar. Çünkü biraz rahatsızım. O yüzden sizi de fazla rahatsız etmek istemedim. Bugün kamera yok. İnşallah umarım o e, gittiğimiz yerde otobüsler gara giriş yapar. Yani bir kere baktığımda baktım bir öyle küçük bir otobüs hemen geldi. Yani biraz durdu bekledi. Sonra yolcuyu alıp gitti diyelim. Hatta dışarıda bekleyen otobüsler de vardı.
Düz ilerleyin.
Biraz şimdi biraz yollar var. Bir saatlik yolumuz kalmış.
Havada bir anda böyle ne oldu? Bulutlandı mı? Gökyüzü. Aynen. Sanki yağmur gelecek. Ama döndük. Vallahi hava içimi kararttı. Her an yağmur yağabilir. Oo, simsiyah oldu vallahi. Ne oldu öyle gökyüzüne? Hava karıştı abi. Hava karıştı. Zaten geldik Burgaz.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın. Şimdiki çıkışı kullanın.
bir nokta otuz yedi mesela sadece terminal modu yoktu. dört yüz üçle beraber hani indirebiliyorduk ama artık sadece terminal modunda almak isteyenler alabilir. Lisanslı devamlı sizin oluyor mod. Güncellendikçe yine indirebiliyorsunuz her sürümde. Ne güzel bir havaydı böyle parçalı bulutlu, bir anda değişti hava. Baksana ya. Karardı iyice. Evet, şimdi bakın otobüs terminal girişine bakacağız, şimdi göreceğiz. Hatta şöyle bakalım.
Döner kavşakta üçüncü çıkışı kullanın. Sağdan devam edin.
Çok ses çıkıyor be.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Bakın burası terminal girişi. Şöyle bakalım.
Sola dönmeye hazırlanın. Sola dönün.
Şurada bakın bekleyen otobüsler var.
İyi bir sefer oldu.
Gördüğünüz gibi. Terminal zaten burada. Buraya otobüsler giriyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün de böyle bir nokta otuz sekizde bus terminal ve yolcu modunu sizlere tanıttık. Sizler de ücretli bir şekilde almak isteyenler alabilir. Yeniden görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.